Merhaba arkadaşlar, Pester Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Game Booster uygulamasını, yani Game Booster uygulamasını sizlere tanıtacağım. Arkadaşlar, Game Booster uygulaması bildiğiniz gibi oyunları güçlendiren bir program. Ya kimileri de diyor zaten güçlendirmiyor ama güçlendiriyor, gerçekten yararlı oluyor. Yani benim kasan oyunlarımı öyle düzelttim. Kanalımızda oyun ağırlıklı videolar gelmeyecek. Tanıtım videoları gelecek arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, oyun videosu çekemiyorum. Tanıtım videoları sık sık gelecek. Günde 2-3 kere falan. Şuradan Game Booster'ı açalım arkadaşlar. Bak görüyorsunuz benim oyun yok. İşte oyunda sırf kastığı için yok. Şimdi arkadaşlar burada bir oyun oluyor mesela. Hemen göstereyim diyeceğim de oyun da yok. Yeni oyunlara buradan ekle diyoruz. Veya oyununuz bilgisayardaysa bilgisayarda ekli oluyor zaten. Burada ek çıkıyor zaten. Ve arkadaşlar hiç ekle demeyelim. Kapatalım burayı. Arkadaşlar mesela bu oyun. Bunun üstüne tıklıyoruz. Tıkladık. Sonra güçlendirmeye geç diyoruz. Güçlendire basıyoruz. Görüyorsunuz. Gidiyor. Gidiyor bir tur. Gidiyor, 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 gidiyor. Gitti. Hadi. Game Booster çok iyi bir uygulama bence. Sizce nasıl bir uygulama olduğunu bilemem. IObit'in kurduğu bir sistem. Arkadaşlar video çektiğim için biraz yani yavaş, kusura bakmayın. Buradan iptal diyelim. Gördüğünüz gibi 15 servis durduruldu, 0 işlem durduruldu. Güçlendirme sonrası verimlilik %42 gelişti. Güçlendirme öncesi verimlilik gördüğünüz gibi bu kadardı. Sonra bu kadar oldu. Yani çok iyi bir program. Gördüğünüz gibi zaten oyuna da zarar veren tüm dosyaları durdurdu. Diğerlerini de açalım. Açmayalım bence. Oyun kutusuna geç diyelim. Mesela bunu yapacağız. Buna tıklıyoruz. Yine aynı şekilde. Bunu yapıyoruz. Sonra bu yani durdur. Pardon. Güçlendir. Gördüğünüz gibi bunda da 13 servis durduruldu. 0 işlem yapıldı. Diğerine yapalım. Bakalım diğerinde ne olacak. Şimdi bu bir geçsin arkadaşlar. Çok güzel bir program. Denemenizi tavsiye ederim.
Evet. Daha deminkini güçlendirdik. Onu da yaptı. Şimdi bunu da deneyelim arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Açılma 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 açılma. Tamam, açılmadı. Yani internet sitesi arkadaşlar. Yoksa oyun yüklü değil. Başladı dediğim gibi. Buradan da buna güçlendirmeye geç diyoruz. Evet. Dediğim gibi de oldu. Güçlendir diyoruz. Bakalım ne olacak? Gidiyor yavaş yavaş. Yani aslında benim bilgisayarımda buraya gelin, yani şu durdurun R'sinin <laughs> önüne gelince hemen geçiyordu arkadaşlar. Video çektiğim için yani donmalar oluyor. Kusura bakmayın. Bu sorun için özür dilerim. Daha uzun video tanıtımları yapacağım. Yani o <laughs> program tanıtımları. Beğenirseniz de devam edeceğim. Hemen oyun kutusuna geç diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle yapıyoruz ve şuna da birleştirmeye de bakalım. Birleştirme oyununuzu veya da oyun dizinizi çabucak birleştirerek oyunların daha hızlı yüklenmesine ve çalışmasına yardım eder. Yeni oyunları buraya sürükleyerek bırakabilir veya ekle artı düğmesine, yani şu düğmeyi diyor arkadaşlar. Düğmesine basarsak birleşir ve oyunlar daha hızlı olur. Yani bence IOBit gerçekten süper bir program yapmış. Helal olsun. Oyunları da hızlandırıyor. Yapılanlara da bir bakalım. Yani tanıtma videosu olduğu için tanıtalım. Arkadaşlar yine olduğu gibi burada oyun oluyor. Pardon, oyun değilmiş. Oyun da oluyordu ama. İşlemler 5 işlem işaretli diyor. Gördüğünüz gibi çok bunlar da zaten bu yarıyor, bu yarıyor, bu da yarıyor, bu da yarıyor. Bu pek yaramıyor ama olsun. Arkadaşlar bunları seçip uygula deyince işte ne denir ona? <laughs> Neyse, ne denirse desin hatırlayamıyorum. İşte yapılandırıyor, pardon, özür dilerim. Tanımlara da bakalım. Bu işlev oyun verimliliğine, çökme sebebine veya diğer eksikliklere tesir edilecek sisteminizin anahtar bölümlerini tetkik eder. Rapor kaydedin, <laughs> o ne biçim yazılan? Rapor kaydedilebilir ve bilgili kişilere danışmak için oyun forumlarına gönderebilir. Burada da görüyorsunuz, devam etmek için tanımla düğmesine basın diyor. Tanımla diyelim. Neyse, <laughs> Game Booster'ı tanıtmayalım şimdi, bir ton tanıtacak. Onun için arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum.